Dayanışmanın bir güneş gibi bütün Türkiye'yi sardığı sabahı hatırlayın. İçimizi ısıtmaya başladığı o sabahı bir düşünün. O sabah seçim kazanmanın değil, milletçe birliğimizi ve geleceğimizi diğerine düşman, terörist muamelesi yapmayacağı, herkesin kardeşçe yaşayacağı bir ülkeye uyanacağız. Herkesin düşüncesini özgür bir şekilde dile getirdiği bu ülkeye uyanacağız. Kimsenin kökenine, inancına, cinsiyetine, yaşam tarzına bakmadan insanı insan olduğu için seveceğiz. Bu toprakların bize öğrettiği terbiyeyle hareket edeceğiz. Millet devletin efendisidir. Millet büyüktür. Millet büyüktür. Gerçekleri dile getiren, iktidarı uyarıp eleştiren herkes zulüm altındadır. Millet iradesini temsil eden muhalif siyasi parti yöneticileri, hatta genel başkanları, belediye başkanları, yerel yöneticileri, belediye çalışanları zulüm altındadır. Bu zulmü yapanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne boyun eğdirerek millete de boyun eğdiriyoruz diye düşünüyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi zulmün değil, yalnızca ve yalnızca milletin iradesi karşısında boyun eğer. Ben Ekrem İmamoğlu. Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmaz taşarım. Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan. Bize yenilgiyi öğretemeyeceksin. Ekrem İmamoğlu olmadan seçime gireceğiz.